Evet arkadaşlar, başlıktan gördüğünüz gibi e, çarptım araba dönüşüyorum iki üç kez ama video biter. E, şöyle editlerken bir hata oldu. Şu an ekstra yapıyorum bunu. Sürekli siyah ekran falan geliyor. Bunu devam ettirin. Sakın endişelenmeyin. İçin takdiri hak ettim. Bütün sınavları yüz, yüz, yüz aldığım için takdir geliyor. Ortaokul beşinci sınıf. Hadi be oğlum. Oradan bir drift çakarsın be ya. E, ya gidip de ya. Ya bunu neden sayalım ki? Abi saymasak olur mu ya? Üf, sayacağım sayacağım. Hmm. Ya bize bize ne am- Hemen arabamızı değiştirelim uşağım. Abu Bakır. Oğlum bu araba gri miydi lan? Of, siyah modeliymiş. Siyah siyah. <clears throat> Neredeydi bu? Siyah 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 siyah. Belki o limuzin varmış lan bu oyunda. Plakada Yiğit Efe yazıyor. Bak. Bakın beyler. Bunun içi böyle miymiş? Tofaş Şahin gibi. Dışarıda şu an hayvan kadar her an elektrik çarpabilir bilgisayardan. Dikkatli olun. Kuzenim de tablette şarjda oynuyor. Her an ikimizden birimiz Allahu Ekber diye Rabbim kin sorusuna beş saniye sonra yetişiriz. beş, dört, üç, iki, bir. Rabbim ki. Oo, ışıklı yer. Çok güzel bir yer. Beyaz ışık gördüğün zaman Rabbim ki derler. Bize çarparsa var ya burada ö diye ters takla atarız. Oo. Siz demeyeceğiz ha. <laughs> İyi de orada. Belki bir uyanırız misafirde. Bas be oğlum. Bas be oğlum. Son iki hakkımız kalmış zaten.
Belki bir uyanırız misafir de boş. Bir dakika. Oo, duvara sürttük. O ses ne lan? Arkadaşlar kusura bakmayın. Oğlum bu arabanın arka şeyini nasıl kırdım ben? Doğru, virajda el freni çekilir mi? El freni çektim değil mi? Ters yönden gidelim. O anlık bir arabaya çarpınca gelen pişmanlık hissi. Uy, nasıl drift attım ama. Çekti. Oo, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şu an ne yaşıyoruz öyle? Saymayacaksınız değil mi? Araba hareket ediyor, saymayacağım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız Minecraft videosu çekip otel yapacağım. Bu fikir kimden geldi? Y M C videolara Minecraft çekiyorum. <clears throat> ChatGPT'ye soruyorum. Yiğit Efe on beş kırk beş kim? Sensin diyor. Ulan nereden anladım benim kanalımı da? Daha kanalım elli abone. Millet beni mi izliyor aman? Hadi bir bin, iki bin abonesi olan çıkar da elli abonesi olan bir YouTuber. Bir fotoğrafı nereden buldunuz ya? Fotoğrafımı nereden buldunuz? ChatGPT'de çıkıyor fotoğrafım ya. Ünlü olmuşum birader. Ünlü olmuşum. Kendimi ChatGPT fotoğrafında gördüm. Sınav notları çok yüksek diyordu. Aa, hayır. <clears throat> Son bir hakkımız kalacak. Eğer o kazayı da yaparsa kaybediyoruz. Video biter yani, kaybet ne, kaybetmek ne alaka?
Video bitmedi de.
Video biter.
Arabanın ön gazı
<laughs> O ne alaka? Hoş. Ne alaka oğlum? Nerede bu ya? Yapma. Hep buradaymış ya. Allah Allah. İki saattir arıyorum. Beni kızdırmayın ha.
Kanka sen kara büyü yapmayı biliyor musun? Kara büyü.
Biliyorum.
Yapsana bir.
Bismillah. Bismillah. Oğlum aynı renk bulamayacağım. Pardon arkadaşlar. Affedin be. Aa plaka aynı. Aa plaka yine Yiğit Efe lan. Ünlü oldum. B M G Drive'da bile.
Benim oynadığını biliyoruz herhalde.
Hayır lan. Gerçekten diyorum. Bazı arabalarda çıkmıyordu. Eskiden çıkmıyordu beyler. Oğlum plakada yine Yiğit Efe yazar. Ters yoldan gitme işi bize. Ters yoldan giderek bize polisten kaçma işi. Selektör atarak.
Demek istemediğim bir şey yapacağım.
Yapma. Aklımdaki şeyi yapma. Beyler nasıl uçuyoruz be? Arkamdaki lavuk bana solacak. Ya son hakkımıza kullandık. Bir sonrakinde de çarparsak. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Ağzını bir oğlu. O nereden çıktı lan? Adam ne oluyor? Ne oluyor? Aman Allah. Nereye geldik bir anda dedi az önce. Aman Allah. Nereye geldik bir anda?
Kanka adam travma yaşadı.
Küçüklük travması oldu buna.
Kanka bir şey yapacağım ama gizli yapacağım.
Ey çocuk, küçüklük travman mı diye sorarlarsa adamın aklında hep bu kalacak. Değil mi Kıvanç?
Çok büyük ihtimalle evet.
<laughs> Korol.
Kanka.
Yapma kanka. Şakara barap. Onlar. Evet. Bunda da Yiğit Efe yazıyor lan plakada. üç kere üç kaç eder? Yiğit Efe eder. <laughs> Ne alaka şimdi? Benim sallayış şeklim. Oğlum içi bile mavi yapmışlar lan benim için. İçi mavi.
Sen yanlış yapmışsındır. Lader Tofaş Doğan üstelik bu manuel olacak var ya, ben de direksiyon alacağım ikinci dönem yanısında. Brrr diye basacağım. Kaza yapmamam gerekiyor. Yoksa video biter. Oğlum çok hızlıyım lan. Tofaş Doğan. Oğlum adamı bir sollamışım, az kalsın çarpıyordum lan.